My life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Beni alırsan iyi olur. Bir, üç. Ha. Ama kanka arabayla da bazıları geliyor. Sonradan rush atıyor ya. Hı, düşme şu aşağıya. Silah varsa salsana bana bir tane. Çekse şaşarım ya.
Marked a location.
Ben sola geçtim o yüzden. Şu sol hangara bakacağım. Adam var, silah lazım. Buldum. Kanka al şunu. Alsana oğlum silahı. Hele. Bilmiyorsun. Al M dört al. M dört al. Bekle. Heh. Ben bayılttım bir tane. Can yok ki basmaya. Bende dürbün yok ya. Tabi öyle oğlum. Çok kötü. Can yoktu bende ya. Çok vururdu.
Al şunu. Bak. Hmm. Kanka beş elli altın var mı? Az versen. altmış tane yeter. Benzin alayım da ne olur ne olmaz. Seviye kask var mı sende? Bot mu? iki level helmet var, istiyor musun? Hmm, bana kill kalmadı. iki level helmet. Lan ya kayboldu sandım. Pink mi var?
Marked a location. Marked a location.
Şimdi İlla elimiz boş mu olacak şimdi?
I got supplies.
Fişek attıysalar hemen basalım. Buggy var. Hmm, biraz uzak ama olsun. Geç gitmek değil. Benim de dürbünüm yok ya. Ya Skull'a bakalım ya. Ben attım da. Onlar da atmış.
Ne yapıyor? Bayılma. Yaklaş. Ben de sızıyorum. Ben sızdım. Girdim. Üst tarafı ben temizledim. Tamam. Temizledim mi? Ben üst tarafı temizledim mi? Ben adamları arkaladım. Hı. Hı. Bırak şunları. Dürbün var mı diye bakmayı unuttum. Var mı? X. İki ben burada iki aldım. Kanka bir girdim birbirlerine sıkıyorlardı. Hadi gidelim. Şenlere gidelim. Ya Uaz var burada herhalde. Aynen.
Airdrop varsa gidelim. Adam var lan. Az bekle, sakın rush atma. Ben canım gitti. Gel çabuk. Ne yapıyor ya o? Kapat şu kapıyı. Patlayacağız. Bir kişi daha olması lazım. Büyümüş de olabilir ya. Bak işte ya. Solda. Solda. Heh. Arada kaldık ya. Arada kaldık. Arada kaldık. Atla şuna. Ya sus, ölmedim. Ş- Şey değiş. Koltuk değiş. Benim şu kapı, kapı kapatma huyum çok güzeldi mi Caner? Of, öldü. Ölmedi de bayıldı. O niye dimdik koşuyor ya? O ne yapıyor kardeşim? Ben birine E S attım koşarken.
Karşıdaki evde var. Birinde kamuflaj var. Şu eve geçtiler.
Enemies ahead!
Yani bakarsa kafayı alırım. Kanka biri S K S sıkıyordu ya. Ben bilmiyorum, bayılmadı. Bilmiyorum, ben adamı vuramadım herhalde. Yani nereden sıktım tam olarak anlayamadım. Böyle free fire attım. Baksanıza ya, hadi droplusunuz.
Enemies ahead!
Çok da uzak değil hadi. Aa yürüyor, koşuyor. Koşuyor Caner.
Enemies ahead!
Ağaçta. Şu ağaç.
Enemies ahead!
Bak arkası gözüküyor. Bak var ağaçta. Şu ağaç.
Enemies ahead!
Yok lan orada değil, orada değil. Dur ya ben de. Dur lan beynim yandı. Bir baygın. Bir de o kamuflajlı var. Hı hı. Hadi koş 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 koş. Alan vuracak, alan vuracak, alan vur. Diğerine hiç gitme, alan vur. üç yüz metre diyor. Araba olmasa öldük zaten. Dur burayı değil, burayı değil, burayı değil. Allah'ım. Nereden girdim buraya ya? Kanka bu taraftan geçeceğim. Benzin bitti anasını satayım. Çabuk ol.
Dikkat edelim, burada sinek olabilir. Allah Prisona verirse işimiz yaş Caner. İnemeyiz Allah. O zaman iyi olur bak. Burada adamı yemişler bu arada. Hani? Onu geç de sağda ben sanki adam gördüm ya. Aşağıda kişi var.
Enemies ahead!
İki kişi. İki kişi. Al beni. Beni alırsan iyi olacak. Öldüm. Helal. Cana bak. O yılan işte bize sıkandı ya. Beni hiç ses almadım, adamlar pusmuş oraya ya. Alan bizde. Ben de anlamadım. Kanka helal ya. Çok iyi vurdun da. Biri atmış. M yirmi dördü var ha. altı mı? İyi, altı iyidir. altı, iki, dört. Şunu bir kere at şundan, yürü git ya. Lan. Niye ölmedi o ya? üç seviye iş. Bir de can basıyor adam ya.